Ben, Suat, Abdül, sonra Ferhan geldi. Nereye sen sen?
Merhabalar.
Ferhan
Artvin Şavşat Karaköy Köyü. Evin önünü açmak için traktörle çıktık. Yüksek kar nedeniyle traktör battı. Biraz daha kar sulanmış. Oturursa da altındaki kar sertleşiyor.
Yavaş ya yavaş. Ayıkmadan, ayıkmadan. Korkma, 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 korkma.
Abi zinciri at. Böyle bir kral aşağıya yaptı. Yarın olmadı bir kere aşağı yapar.
Yeter ya.
Bir arkadaşlar tamam buralara bak. Aşağıya bak aşağıya.
Hava sıcaklıklar arttı ama epey bir şey var yine kar.
Buralar Oraya oraya.
Eri, çok eridi. Bu
Ya Milo'da evin kapısını aramaz.
çitlerin boyunda vardı karlar. Belki daha fazla. Bu kadar indi. Yine bir bir metre kar var. Haydi Çan. Haydi işin yoksa haydi. Bu yolu da açtık. Komşular gelecek diye. Çok fazla kar var. Ağaçların dipleri kalktı ama buraya fazla ağacın dallarına fazla yağmamış.
Ferhan nereye?
Yanlardan belli oluyor.
Ferhan nereye?
Evine. Herhalde evinde işi var. Artvin Şavşat'ın en son kar kalkan köylerinden biri bin dokuz yüz altmış rakım.
Sinan. Sinan.
Şehirden gelecekler için yolları açıyoruz. Evlerin önlerini.
Bak haydi. Nereye gittiler?
Evinde işi vardır ya. İnek minek doğacak olur.
Gitti mi araba acaba?
Bilmem.
dört yüz lira altının mı?
Öztürk Altun. Hava sıcaklıkları da düşüyor. Bundan sonra yine buraya bir bir metre kar yağar.
Oralar aç.
Dağların yamacında bir köy. Artvin
Açılmış aç.
Oraya niye gitti?
Şavşat Karaköy köyü. bin dokuz yüz altmış rakım.
Oraya niye gitti?
Yukarı. Buraya döndü sabah nereye gitti?
İlkbahar, yaz sonbahar tam görülecek, gezilecek bir köy. Suları, temiz havası. Böyle dağların eteğinde bir köy. Duydunuz duymadınız bilmiyorum. Sahara Dağı şu yukarısı. Kışın araçla yolculuk bir hayli zor olabiliyor. Tipiden, kardan dolayı. Hatta alt taraflarında çığlar bile gelmiş. Yukarıda da yani yolun üzerinde de çığlar gelebiliyor. Araçlarla yolculuklarda çok zor olabiliyor. Araçların üzerine bile geldiği zamanlar oluyor. Artvin Şavşat Karaköy köyü arkadaşlar.
Artvin Şavşat Karaköy köyü. Vallahi kardeş burada da hava on dört derece midir? on beş derece mi ne? Hava durumuna göre öyle ama biraz daha sıcak olabilir. Burası bin dokuz yüz altmış rakımlı bir köy. Ondan dolayı halen kalkmadı. Yani yüksek bir köy. Bu yukarıda Sahara Dağı var. Çam Geçidi dediğimiz yer. Orası iki bin altı yüz rakım. Yani buraya bir gece bile bir metre kar yağdığı zamanlar oluyor. Şimdi hava sıcaklıkları yine düştüğü zaman birden bir yarım metre kar yağar. Burada Nisan'ın sonuna kadar da kar var yani. Epeyce de bir soğuk köy. Yanlardaki karlardan görünüyor. Şimdi batıda adamlar aynen öyle. Burada hayvancılık yapıyoruz. Büyükbaş hayvanlarımız var. Yani aslında seviyoruz köyü ama çok zor yaşamak burada. Yollar kapanabiliyor, elektrikler gidebiliyor rüzgardan dolayı. Mesela çatılardaki karlar atılmadığı zaman bu kadar şey yapıyor. Sağ ol, teşekkürler. Çaçan nereye gitti?
Çoraplar su dedi ki değişim de gelin.
Tamam.
Ferhan nece oldu ya?
Evine gitti.
Ne ya?
Ben ne bileyim. Yani burayı yazın görmenizi tavsiye ederim. Yani ilkbaharda, yazda, sonbaharda. Zaten o zamanlarda yayınlar yaparım ya da videolar çekerim hayvanlarla beraber şeyle doğayı, ağaçları. Çok güzel bir köy. Yani suları çok temiz. Kaynak suları var.
Ya kar e, bir metreye yakın var. Şuradan e, görünüyor. Yani en az seksen santim. Bu bazen açıldığı için tam belli olmuyor da. Ama iyi bir sıcaklar olursa bir iki güne eritir de. Yani yağmur yağarsa, lodos eserse umudumuz o yönde. Ama bu soğuklar gelecek diyorlar. yirmi derece düşerse yine bir, bir metreye yakın kar yağar. Birden bahar yaşarken kışa geçebiliriz. Bazen Mayıs'ta bile yağdığı oluyor yani buraya çok soğuk olduğu zamanlar. Aziz Allah. Karşıdaki köyler buradan çok alçak olduğu için oralarda karlar kalktı. Biraz daha sıcak buraya. Vallahi senin boyun kadar vardı herhalde ki bir, bir iki hafta önce. O çok karlar yağdığı zaman belki iki metreye yakın kar vardı. Yani çatılara, o tek katlı evlerin çatılarına yürüyerek çıkabilirdiniz. Yani bir haftadır epey bir sıcak oldu. Onun için bu kadar eridi. Yoksa çok dehşet bir kar vardı yani. Bazen canlı yayınlar yapıyordum diğer sosyal medyalardan. Oradan bile çok şaşıranlar oluyordu havaya. Bu kadar kar olur mu? Bu mevsim bu zamanda bu kadar kar yağar mı? Aslında şeyde de yağdı. Ekim'in yirmi beşinde yağmıştı ilk kar. Çok erken yağdı. Kendimi göstereyim. Ya ben doğa, doğanın şey yapaması için yayın yapıyorum. Yani köyün görünmesi için, tanınması için. Bazen insanlar kar görmek istiyor. Onun için böyle şey yapıyorum. Yayınlar yapıyorum.
Mesela bir birazdan yukarıya çıkacağım. Bizim evin etrafı seviyesiyle yukarı arasında nereden baksanız on günlük bir şey var. Yani karın kalkma bir zaman oluyor. Biraz daha geç geliyor on gün. Belki de bir elli yüz metre kadar şey var, kot fark. Havalar sıcak. Çok soğuklar gördüğümüz için bu sıcak geliyor. Yani beş derece bile olsa bize göre sıcak. Ahırın içinde bile su donuyordu yani. O kadar soğuktan bu kadar yani sıcakta bir şey olmaz artık. on beş yirmi derece arası sıcaklık olabilir şu an. Her taraf orman. Köyün her tarafı. Gelip görmek isteyenler için. beş altı tane sadece kaynak suyu var köyde. Çok akan kireç yok.
Ulan Fatoş selam söyledi. Diyor ki
Ne diyorsun ya?
Fatoş selam söyledi.
Burada yolu açtığımız yerler.
Su kesilmiş dedi ki sen.
Buraya da komşular gelecek yaşlı. Kendimiz traktörle açtık. iki üç tane evin etrafını kendimiz açtık. Yine burada biraz epey bir kar var. Daha önceden açtık. Bir de gölge erimemiş. Bakalım buradan nasıl geçecekler yaşlı insanlar. Yukarıda çığlar da gelmiş.
Bu köyün üst tarafında şeyler var. Yürüyüş yolu yapıldı bu Sahara'dan. İnternetten de bakabilirsiniz zaten buralara, çok güzel yerler. Oralarda da yürüyüş yolları var. Biraz orman, yabani hayvanlar da var ama yine de tavsiye ederim. Güzel doğayı görmenizi, temiz havayı. Şşş. Bunlar da anne baba kangal. Köyde kimse yok. Zaman bunlarla geçiyor. <laughs> Can sıkıntısı. Kediler. Her yerde bir on tane kedi var. Her evden önünde. Buraya yazın elli altmış tane hane oluyor. Kışın on hane. Yazın bakanların kedileri de bize kalıyor. Hayvanlardan sağdığımız sütleri onlara veriyoruz. Bir de bunlar yavrulayacak hatta. Şşt. Şimdi oyun oynamaya da başladı bunlar. Biraz tehlikeli olur epey bir. Bazen kanlı da olabiliyor, takip ediyoruz. Fazla birbirlerine zarar vermesinler diye mecbur bakıyoruz. Oğlum. Bu evden karşı taraf görünmüyordu. O kadar bir kar vardı ki. Karşı mahalle görünmüyordu yani. Yolda durduğunuz zaman. Şimdi epey epey azaldı. Artvin Şavşat Karaköy Köyü bin dokuz yüz altmış rakımlı bir köy. Arkadaşlar, temiz havası, temiz suyu. Gelip görmenizi tavsiye ederim.
Eğer yolunuz düşerse Pancarcı Festivali'nin olduğu bir alandan geçiyor burası da. beş dakikalık bir yol. Eğer yolunuz düşerse Karaköy'de bekleriz. Misafir de ederiz hatta. Ne kadar burayı görmek isterseniz de oturup dinlenebileceğiniz, sohbet edeceğiniz bir ortam yaratabiliriz. Misafirin her zaman başımızın üstünde yeri var. Bu evde eski bir ocak. Eski Ermenilerden kalma. Ama birkaç sene önce yangında yandı. Ağaç binaydı. Ama adamlar çok iyi bir ustalık yaptıkları için duvarları öylecene kaldı. Yine de evin sahibi de hatırayı bozmadı. Adam Allah razı olsun. Bu da diğer bir eski evden kalma şey, ocak, fırın yani. Bu taşlar köyün üst tarafında ormanın içinde toprağın altından çıkıyor. Bunları yontarak bu hale getiriyorlar. İlk çıktığı zaman yumuşak olduğu için aletleri oluyormuş. Onlarla yontup kare, yuvarlak hallere getiriyormuş. Değirmen taşı olarak da kullanıyorlar. Sertleştiği zaman evlerin eskiden fırınların yapımında da bu taşları kullanıyormuşlar arkadaşlar. Da bu taştan yine var zaten, biraz ormanda kapatmış üstlerini, yoksa bir de şimdi kimse uğraşmıyor ama çok değerli bir taş. Güzel bir ev yapmak için çok iyi olur aslında. Uğraşma onunla. Geç. Geç geri. Yavru kediye saldırıyor. iki yüz üç yüz yıllık, belki beş yüz yıllık bir kalıntı bu.
Ormanlarımız çok fazla arkadaşlar. Aslında daha da sıktı. Devamlı orman kesimleri olduğu için biraz işleri şey yaptı. Seyreklendi. Bazı yerlerde çok fazla kesim oldu. Bunlardan dolayı da ağaçların kökleri fazla yanlara değil de ağaç kendini gölgede yukarı verdiği için köklere fazla vermemiş. Bazen çok soğuk, sert rüzgarlarda
Beni tabii şöyle kendi kendime bakarım.
kesimden sonra devrilenler de oluyor. Yani epey bir yıkım olabiliyor.
Yeni baştan beni vardım o
üç yüz yıllık, dört yüz yıllık ağaçlar var. Büyük, çok,
Yüzünden şu anda soğukta gözün yarım soğuk.
yani yüz metreden uzun ağaçlar da var.
Haziran.
Ladinler.
Zaten.
Ama ormanlar yavaş yavaş kesiliyor. Yani biz de engel olmaya çalışıyoruz ama yine de para için ormanlara kıyılıyor arkadaşlar. Bazen ağaçların şeyleri diyorlar, böcek olanlar, kurumaya yüz tutanlar kesilirdi eskiden. Hem ormana zararı olmasın diye, ama şimdi genç ağaçlar kesiliyor. Çok sık bir kesim olduğu için de ağaçları sürütmede ya da kesimde diğer ağaçlara da çok zarar verebiliyor.
Aslında küçükleri gösterir, şey getir, kocaman olmuşlar diye kahve vardı.
Öyle bir köy. İnşallah
Yenilere. Ay ikisi de geçse gelir de.
böyle güzel bir şeye
Bunlar geçer, kısır bunlar da
köye ihtiyaç duymayız artık, ormana şeye aramayız böyle güzellikleri ileride. Çünkü çok hızlı kesimler olduğu zaman, ormanın da seyreklendiği zaman rüzgarda diğer kalanlar da yıkılıp gider. Güzelim ormanda mahvolur gider. Bugünlük yayını bu kadar yapıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Bugün yok.